Tüm yurtta etkili olan aşırı sıcaklıklar bazı sağlık sorunlarını da beraberinde getiriyor. Özellikle kronik hastalığı olanları uyaran uzmanlar, rahatsızlığı olmayan kişilerin de aşırı sıcaklara karşı bazı tedbirler alması gerektiğini söyledi. Kardiyoloji uzmanı Doktor Peyman Levent Türkoğlu, sıcak havaların en çok kalp, damar ve tansiyon üzerinde etkileri olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı.
Gibi sıcak hava e, kalp, damar ve tansiyon üzerine ciddi etkileri olabiliyor. Şimdi normalde sıcak havada vücut ısısı artınca otomatikman vücut e, bu ısıyı düşürmek ister. E, ne yapıyor? Vazodilatasyon dediğimiz durum gelişiyor. Bu da e, halk deyimiyle damarlarını genişletiyor ki ısıyı atabilsin terlemeyle. Damarlar da genişleyince e, kalp hastası olanlar, tansiyon hastası olanlarda ciddi sorunlara e, neden olabiliyor. Mesela e, kalp atışı artabiliyor. Çünkü kalp mecburen bu genişleyen damarların içinde daha çok kan pompalamak zorunda kalıyor. Kalp de, debisi dediğimiz, yani her atımda atılan kan miktarı artıyor ve bu e, ciddi kalp sorunu olanlarda, işte kalp yetmezliği olanlarda, kalp kapak problemi olanlarda sorun yaratabiliyor. Ayrıca damarlar genişlediği için e, tansiyon olan hastalar ani tansiyon düşüşlere sebep olabiliyor. Senkop dediğimiz bayılmalara neden olabiliyor. Bazen de tam tersi etki yapabiliyor. E, sempatik et, aktivite vücutta arttığı için bu sefer damarlarda büzüşme olabiliyor. Ve bu sefer tam tersi tansiyon düşeceğini artabiliyor. Yüksek tansiyonlara sebep olabiliyor.